Zeytinyağında polifenol nasıl ölçülür? Zeytinin içerisindeki polifenol değeri hem zeytinin çeşidi hem de üretimin kalitesine bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Zeytinyağı, zeytin ne kadar yeşilken sıkılırsa o kadar yüksek polifenol elde edilebilir. Polifenol yoğunluğu ve oranı laboratuvar ortamlarında ölçülmekte olan bir değerdir. Tadım yaparak miktarı ölçülemez. Fakat tadım yaparak iyi işaretleri görebilmekte ve zeytinyağı üzerine yorum yapılabilmektedir. Yüksek polifenollü zeytinyağında duyusal özellikler daha yoğun olabilir. Bu zeytinyağında bulunan polifenolün türüne bağlı olarak değişebilir. Örneğin oleuropein boğazda acı bir tat kalmasına, oleacein ise biberimsi keskin bir lezzet alınmasına neden olabilmektedir. Zeytinyağının tadına baktığınızda tazeliğin yanında dilin etrafında acılık ve gırtlakta yanma hissediyorsanız polifenol yönünden zengin bir zeytinyağına denk geldiğinizi tahmin edebilirsiniz. Hatta zeytinyağını içtiğinizde öksürme bile yapabilir. Bu zeytinyağındaki bir kusur ya da sorun değildir ve asitliği de göstermez. Öksürten, gırtlağınızı yakan şey zeytinyağının içindeki küçük sağlık bekçileridir. Ancak tadarak ya da koklayarak, yani sadece duyusal değerlere bakarak bir zeytinyağının polifenol değerinin yüksek olup olmadığı kesin olarak anlaşılmayabilir. Çünkü bazı üreticiler zeytinyağının içerisindeki polifenol değerini yükseltmek için üretim sırasında zeytinin içerisine yaprağını da ekliyorlar. Bu da zeytinyağının tadını çok daha acı ve yakıcı yapıyor. Bunun dışında zeytinyağı tadımını etkileyen birçok faktör de vardır. Tadım yapan kişinin acıya karşı duyarlılığı, hatta tadım sırasındaki duygusal durumu bile lezzetin algılanışını etkiler. Ayrıca zeytinyağında bulunan polifenol miktarı da pek çok etkene bağlı olarak değişebilir. Zeytin ağacının yaşı, zeytinin yetiştiği rakım ya da depolama şartları gibi birçok değişken vardır. Bu sebeple zeytinyağı alırken iyice araştırmalı ve güvenilir markalara yönelmelisiniz.